İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Asya Termal Otel, Otel'den sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, bugün Almanya'dan misafirlerimiz var. Almanya Balıkesirliler Derneği e, Balıkesir'e ve Türkiye'ye düzenlediği ziyaretle ilgili olarak bugün Asya Termal Otel'deler ve e, geziyorlar birkaç günden beri. Biz de onlarla bu akşam yemeğinde birlikteyiz. Az önce yemekler yendi, e, müzik dinlendi ve biz şimdi Başkan Kemal Kanı Kurumuz'da, Kanı Kurumaz'la birlikteyiz. Şimdi öncelikle hoş geldiniz diyorum size ve bütün e, Balıkesir heyetine. E, nasıl geçti isterseniz bir özetleyelim.
Hoş bulduk efendim. Balıkesir'imize hoş bulduk. Ee, otuz sekiz kişilik bir kafile ile dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Balıkesir tanıtım gezisi ee, İstanbul ayağında e, Çanakkale şehitliği ile e, ve Balıkesir devamıyla e, sürüyor.
Evet. Bu şekilde geziyor. Kaç gün oldu e, geleli?
E, dokuz gün oldu.
dokuz gün oldu.
dokuz gün oldu. Evet.
dokuz gündür. Ee, özellikle İstanbul biraz daha uzun sürmüş. İstanbul e, çok gezecek yer çok tabii ki.
Evet. E, dört gün İstanbul'umuzu gezdik. E, oradaki tarihi e, yerleri, müzeleri, camilerimizi ziyaret ettik. Daha sonrası iki gün e, Çanakkale'de oldu. Bir gün şehitlik gezimiz vardı. E, daha sonra Truva, Asos bu gibi yerlerden sonra e, Körfez'de Bergama Kalesi'ne çıktık ve e, bugün Balıkesir tanıtım gezimizde e, Karesi Bey'in kabrini, Paşa Camisi'ni ve e, milli mücadelemizin başlangıcı olan Alaca Mescidi, e, Osmanlı'nın, daha doğrusu Balıkesir'in ilk camilerinden olan eski camiyi, e, rehberimiz Şener Teker Bey, e, Balıkesir Üniversitesi öğretim görevlisi e, baş, e, başında birlikte e, gezme fırsatı ve Balıkesir'imizi tanıma imkanı bulduk.
Evet. Peki bu böylesi gezileri diğer iller de yapıyor mu? Yoksa bizim Balıkesir'e has bir özellik mi bu? Diğer illerde böyle e, geziler düzenliyor mu dernekler olarak?
Şimdi e, o konuda fazla bir malumatım yok. Yalnız e, biz yönetim kurulu olarak, e, Almanya Balıkesirliler Derneği'nin yönetim kurulu olarak e, şu aklımıza geldi. Yani bir İstanbul'u gezmek isteseniz herhangi bir e, E, şirkete gittiğinizde size o imkan tanınıyor. Ve o da İç Anadolu'yu gezmek istediğiniz zaman, e, Antalya'ya gidip oraları gezmek istediğiniz zaman o imkanlar tanınıyor. Ama Balıkesir'i e, gezme imkanı yok. Ve bu e, eksikliği dernek olarak e, biz vazife bu, gördük. E, bilhassa ki genç e, neslimize memleketimizi tanıtıp sevdirmek amaçlı bu gezimizi düzenliyoruz.
Evet. Peki size e, teşekkür ediyoruz. Diğer e, arkadaşlarımıza dönelim. Sizi bir tanıyalım.
Ben Ramazan Köy'den e, Almanya Balıkesirliler Derneği'nin başkan yardımcısı.
Evet. Evet. Nasıl geçiyor? Biz de Hıdrellez'de e, oradaydık. E, o günden beri ne var ne yok e, Almanya'da ve sizin e, nasıl geçiyor günleriniz?
Evet Ramazan Bey, e, Mayıs ayında beraberdik. Bir yağmurlu havada olsa siz bizleri orada yalnız bırakmadınız. Sizlere o yönden yine teşekkür ediyorum. Tabii bu dernekçilik biliyorsunuz koşturmalı e, görev vardır. Görev kutsal diye yola çıktık, devam ediyor. Mayıs ayından sonra Ramazan ayı geldi. Ramazan ayının içinde bir iftar yemeği verdik. Dernek olarak dört yüz beş kişiye. Onun akabinde e, altı Eylül Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunu kutladık onuncu ayda. Sağ olsunlar Balıkesir Belediyesi'nde misafirlerimiz geldiler. Bizi yalnız bırakmadılar o insanlara. Ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. Hangi görüşten olursalar olsunlar.
Evet.
Onu gerçekleştirdik. Onun akabinde işte bu geziyi düzenledik. Bu geziyi gerçekleştiriyoruz şu anda gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Ve işte dernekçilik bu şekilde devam edip gidiyor.
Siz daha önce de geldiniz e, ve tecrübelisiniz.
Evet, e,
Ama her gelişinizde belki bir ayrı yer görüyorsunuz, değil mi?
muhakkak ki şimdi şöyle diyebilirim. E, İstanbul'a dört defa ben geldim önceleri ve bu gezi olarak da bu ikinciyi. Tabii rehberlerin bize anlatışları ta bilmediğimiz neler olduğunu.
Evet.
E, Fatih'e o kadar gitmiştim ama Fatih'te bir namaz kılmak nasip olmamıştı. Orada bir ufak bir maceramız oldu. Onu anlatırsam şimdi burada tabii.
Fatih Camii'nde mi?
Evet.
Evet.
<laughs> E, mesela orada ben e, Fatih Camii'nde İstanbul'u gezdikten sonra orada çökmüşüm. Orada Fatih Türbesi'nde.
Uyuyup kalmışsın.
E, sonra kalktı bu oğlan dedi ki bana, baba dedi, niye dedi Fatih'te dedi diz çökerek dua ettin dedi. Takip ediyordum. Diğer yerlerde duaları ayakta ederdim.
Hmm.
Dedim ki oğlum, İstanbul'u anlatan spiker şeyde rehberden ve düşüncelerimle bir çağ kapatıp yeni çağ açan bir Fatih'in huzurunda eğilmemek, diz çökmemek mümkün mü? Ve bunu evet diz, saygıdan diz çöktüm, anladım.
Saygıdan diz çöktün dedi. Evet.
Ya bu şekilde işte e, duygulanıyoruz. İşte dolaşıyoruz.
Dolaşıyoruz diyorsun. Peki eşinize biraz soralım bakalım. Nasıl geçiyor gezi?
Ben konuşamam ya.
Ben konuşamam diyor. Ben diyor ki sadece gezerim diyor. Peki devam edelim bu tarafa. Şimdi Halil Hoca'ya doğru da bir gezelim. Hocam şimdi e, siz hemen hemen her geziye geliyorsunuz veya buradaydınız, denk mi geldi? Nasıl oldu?
Bu defa buradaydı, denk geldi. Ya- yalnız e, bu gezi fikri zaten e, benim ve birkaç arkadaşım fikriydi.
Evet. Tabii, tabii.
E, şimdi birinci, ikinci geziyi aktif olarak organize ettim ben.
Evet.
E, şimdi burada katılıyoruz, artık gençlere bıraktık, devam ettirsinler diye.
Ama devam ettirmeleri güzel bir şey hocam. Bu e, mesela bizler bile e, birçok yere gidemeyebiliyoruz. Ama böylesi organizasyon yapıldığında işte Ramazan Köy'den dediği gibi her yeri görüyorsun.
Evet.
Evet.
E, Özellikle öyle biz e, yaptığımız e, faaliyetlerin devamını istiyoruz. Zaten onun için geldim bugün, nasıl yapıyorlar diye.
Evet. Ve devamı da gelecek inşallah. Gençler de e, bu şekilde alışacaklar. E, Türkiye'yi unutmayacaklar. Türkiye'deki değerlerimizi, değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Ben, ben e, bu dernek faaliyetlerini, bilhassa il faaliyetleri, hemşeri dernekleri diyorlar Almanya'da. Önemli önemli buluyorum.
Evet.
E, şöyle önemli buluyorum. E, bizim e, nereye gidersek gidelim Balıkesirli olduğumuzu unutmamamız lazım.
Evet.
E, Ben diyorum ki mesela örneğin e, İkinci Dünya Harbi'nde İsrailli vatandaşların, Yahudilerin böyle bir Balıkesirli olsaydı başlarına bazı işler gelmeyebilirdi.
Kendilerini kurtarabilirler diyor.
Evet, çünkü gitmek istedikleri yerlerin çoğu almadı.
Almadı. Kabul etmedi.
Türkiye hariç, Türkiye birkaç tane e, devletlerden birisi bu e, İkinci Dünya Harbi'nde macir alan Almanya'dan. Bilhassa Yahudi kökenli macirleri aldılar. Onların da tabii çeşitli faaliyetleri var. Fritz Neumark diye meşhur bir ekonomi profesörü var. Bizim bu e, borsa sisteminin kuruluşunda falan bayağı yardımcı oldu.
Hocam şimdi aşağı yukarı kaç kişi var? E, e, kaç Türk var Almanya'da belli mi? Öyle bir rakam yoksa e, hani resmi bir de gayri resmi ayrıca bir rakam var mı?
Vallahi şöyle söyleyeyim, bizim kaldığımız şehirden bahsedeyim ben. Bizim kaldığımız şehrin aşağı yukarı bundan on on beş sene öncesi yedi yüz sekiz yüz bine yakın nüfusu vardı. Şimdi düştü dört yüz seksen bin küsüre. seksen bini Türk. Bunlardan seksen bini Türk.
Hmm.
Yani e, siz geldiniz oraya, gördüğünüz camimiz camimiz de var. Hepsini organize ettik.
Evet, evet.
Belediyede aktif olarak çalışmalarımız var.
Orası zaten tam Türk bölgesi yani çok.
E, bizim Türkler, Duisburg'daki Türkler aktif diyebilirim. Artık Alman e, politikacılar da bizim sorunlarımızla ilgileniyorlar onun için.
Ne deniyorduk? Kuzey. E, evet.
Kuzey Ren-Vestfalya, evet, Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti oluyor.
Peki teşekkür ediyorum. Sizden de alalım mı birkaç? Nasıl geçiyor?
Ben de eşime katılıyorum.
Aynen katılıyorum diyor. Eşler zaten biz geziyoruz, konuşmuyoruz diyor. Gençlere gideceğim ama bir büyükleri, birkaç büyüğümüzü e, konuşturalım. Evet, sizi tanıyalım.
Mehmet Onat, Balıkesir'in Bigadiç kazasındanım.
Köyü hangisi?
İçinden, merkezdenim.
E, içindensiniz.
Evet.
Nasıl geçiyor? Siz de her e, defasında bu gezilere katılıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Herhalde sen beni biraz rahat tanımaya başladın. <laughs> O yüzden ben de bu, bu dördüncü seferim oldu.
Evet, onun için tanıyorum. Evet. Evet.
Sağ olsun arkadaşlar olsun, bizleri beni kırmıyorlar yani. Beni devamlı sen öndersin diyorlar, sağ olsunlar. Ben de yazılıyorum ve geliyorum. Zaten on altı sene oldu emekli olalı. Normal emekli olarak.
Evet.
Efendime söyleyeyim. E ne yapayım? Arkadaşlar ben de çok sevdiğim için hemşeri olarak, ben vatan özlemi olarak gelip gidiyorum.
E canım o kadar madem Türkiye'yi özlüyorsunuz gelin demiyorlar mı size? Yani artık gelin kesin dönüş yapın falan demiyorlar mı? Özellikle biraz yaşı, biraz yaş almışlara.
Şimdi sen limonun üstüne biraz da su, tuz koydun ki yani tadını kaçırayım diye.
E, tadını kaç. <laughs> Evet.
E, yetmiş ikinin sonlarında ben buradan gittim. Allah nasip etti, Cenab-ı Allah nasip etti, gittim. Ve İsta- evet, İstanbul'da güzel bir muayene olduk.
Tam kırk sene.
İstanbul'da muayene olduktan sonra efendime söyleyeyim, oraya varınca bizi yeniden bir muayeneye tuttular ki daha sıkı bir muayene. Muayene.
Tepeden tırnağa.
Evet. İnne, inne, innenin deliğinden geçirdiler yani. O, o biçim.
Evet.
Ve yirmi dört buçuk sene çalıştım madende, yer altında, yedi yüz metre yer altında. Ve kırk santim kal-, yükseklikte mekleyerek göbek üzerinde çalışma yaptım. Ve yirmi dört buçuk sene sonra normal bir emek,
Tam anlaşılmadı orası. Yani şöyle emekleyerek çalıştım diyorsun.
evet, emekleyerek çalıştım.
Evet, evet.
Yani kırk santimden yüz yirmi santim yükseklikte kömür, kömür kazdım yani.
Kömür anladım. Evet.
He. Ve yirmi dört buçuk sene çalıştıktan sonra bir emekli şansımız vurdu. elli yaşında emekli olduk. Ve
Madencilere mi vuruyor öyle emek?
madencilere emeklilik vurdu.
Evet.
Şimdi emekli olmazdan önce asansör bekliyorum. Bir gün işi de saatin geldiğini bekliyorum, asansörü bekliyoruz. Aklıma bir espri geldi. Kendi kendime yani. Nasıl olduysa ben de hatırlamıyorum. Şimdi o aklıma geldi, onu söyleyeceğim.
Tamam, buyurun.
Gelmek mi zor, gitmek mi zor? Gel sen bunu işçiye sor diye ben bunu bir demire yazdım. Bütün beş bin işçi, dört bin işçi oradan gelip geçiyor.
Öyle bir şarkı da var tabii zaten.
Ben ama hatırlamıyorum bak şimdi. Öyle bir şey hatırlamıyorum.
Evet, evet.
Ve gelen giden bu yazıya bakıyor. Nedir bu, nedir bu? Kimisi diyor aklı olan yazmış diyor. Kimisi diyor boş ver diyor. Sonra bir tanesi diyor, bravo dedi. Birisi gerçekten de gidemiyor, gelemiyoruz buraya.
Evet.
Ha, ikinci kalem. Köyün yaşlısı olak kuzu gider. Şiirin yaşlısı torun gider. Biz de şimdi orada torun gidiyoruz.
Torun gidiyorsunuz, tamam. O ben biraz zaten şakayla karışık söyledim. Niye dönüyorsunuz, dönmüyorsunuz diye. E oradaki torunlar bırakılıp dönülür mü canım? Dönülmez tabii.
Ne, netice belli.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de gençlerin olduğu masadayız. Bu geziler zaten biraz daha gençler için yapılıyor. Onun için onlarla biraz daha fazla sohbet edeceğim. Seni bir tanıyalım.
Ben Zekiye Koca.
Zekiye.
Evet.
Zekiye, sen daha önce gelmiş miydin bu e, böylesi geziye?
Yok, ben ilk defa katıldım.
İlk defa. Peki o zaman seninle değerlendirelim. Nasıl buldun bir kere?
Gerçekten çok güzel oldu. Benim için bayağı bir eğlenceli geçti. Tanımadığım yerleri tanımış oldum. Bayağı bir zevkliydi.
Şimdi önce İstanbul tabii ki. İstanbul'u hiç bu kadar böyle tarihi ve turistik yerlerini böyle gezmiş miydin?
Daha önce gezmiştim ama gezmediğim yerler de vardı. Onları da görmüş oldum.
Senin için ilk değildi. Peki gelelim Çanakkale faslına. Çanakkale'ye gitmiş miydin?
Çanakkale'ye gittim daha önce.
Oraya da gittin. Yani sen zaten görmüşsün oralarını. Biraz bilgin var.
Evet, bilgim vardı ama çoğu yerlere gidememiştim.
Peki, peki hiç gelmeyen gençler için bu gezinin yararını biraz anlat.
Gerçekten bayağı bir bilgi sahibi oluyor insan. Tarihimizi daha iyi öğreniyoruz ve e, görmediğimiz yerleri de tekrardan gör- görüyoruz. Bence çok güzel bir şey. Herkesin gelmesi lazım.
Bunları e, internetten veya başka yerlerden bunlarla ilgili zaten daha önceden bilgin var mıydı yoksa ilk defa mı e, bilgin oldu?
Biraz bilgim vardı ve şimdi turdan dolayı daha iyi bir bilgi sahibi oldum.
Peki teşekkür ediyorum. Seni tanıyalım.
Benim ismim Büşra Kanıtılmaz.
Büşra, sen şimdi daha önce geldin mi gelmedin mi onu soruyorum önce. Geldin sen de. Hayır hayır, o geziye, bu şekilde bir geziye katılmış mıydın?
Katılmıştım.
Katıldın, biliyorsun onun için.
Biliyorum, evet.
Bu defa nasıl geçti?
Bu defa da güzel geçti. Görmediğim yerleri gördüm.
Güzel. Peki şimdi şimdi bir müzik başladı. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Var mı bilen bakalım? Bu Balıkesir türküsü. Var.
Yar koynu.
Evet, Asya Termal'de bir taraftan müzik de çalıyor sevgili seyirciler. Bakalım bilecekler mi dedim. Kızımız bildi. Ee, Zekiye bildi. İki keklik değil mi?
İki.
Bu Balıkesir türküsü.
Evet. Beş.
O Balıkesir'in Kurtuluş Şenliklerinde çaldı. Oradan mı biliyorsun?
Hayır, daha önceden de biliyordum.
Daha önceden biliyordum. Şimdi Büşra da öğrendi. Bu Balıkesir türküsü.
Bunu biliyordum da isim aklıma gelmedi.
Değil mi? Nasıl geçiyor ee, bu şu anki gezi?
Güzel geçiyor. Görmediğim yerleri gördüm. Güzeldi.
Memnunsun yani. Türkiye'ye geldiğinde Almanya'dan sen mesela yaz tatilinde de geliyorsun. En çok ne dikkatini çekiyor? Dikkatini çeken ne oluyor? Mesela e, bazı büyükleriniz işte o dışarıdaki o trafik, o gürültü biraz o dikkatimizi çekiyor.
Burası e, şenlik, insanlar kendi vatanından olduğu için, kalabalık olduğu için.
Kalabalık oldu. Peki, teşekkür ederim. Şimdi bu tarafa dönelim. Burada sen daha önce gelmiştin değil mi?
Evet, gelmiştim.
Ne, ne bir, bir şeyler söylemek ister misin?
Eee, Ya öncelikle belediye başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum ve e, dernek başkanımız e, Kemal e, Kanlıkurt'a da çok e, teşekkür etmek istiyorum.
Bu şeye de gelmişti belediye başkanı. Kurtuluş Şenlikleri.
Evet, sağ olsun gelmişti ve e, dediğim gibi çok teşekkür etmek istiyorum bize bu imkanları sunduğu için.
Peki bir, bir başka bir gencimize. Gel bakalım. Seni tanıyalım.
Demet, Demet Kalkan.
İsmin ne senin?
Demet Kalkan.
Demet. Sen daha önce gelmiş miydin?
Hayır.
Gelmemiş mi?
Hayır.
İlk defa geliyorsun. Nasıl buldun? Şimdi mes- mesela İstanbul'da o gezdiğiniz yerleri daha önce görmüş müydün?
Hayır, görmedim.
Bir şaşırdın mı görünce?
Evet.
Mesela o camiler olsun, diğer yerler olsun.
Ya güzeldi, çok güzel.
Onlarla ilgili de bilgi aldın mı?
Evet, çok.
Görerek bilgi almak daha güzel değil mi?
Evet, daha iyi.
Yani şu var. Hani e, kitaptan okusan aklında kalmayabilir belki.
Kitaptan iyi bence ama böyle görünce daha iyi bence.
Daha iyi değil mi? Sen de Balıkesirli misin?
Hayır, Zonguldak.
Zonguldak. Ha, siz misafir.
Evet.
Evet. Bana da sormayın diyor. Evet. Şimdi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Ben Yüksel Armut.
Evet. Siz e, neredensiniz?
Ben Balıkesirliyim. Kep Karagözköy'ünden.
Balıkesir.
Karagözköy'ünden. Ama aynı zamanda Almanya'dayım.
Almanya'dasınız tabii. Nasıl geçiyor?
Şu, benim ilk katılımım.
Evet.
Çok memnun kaldım. Seneye de düşünüyorum tekrar katılmayı.
Daha önce katı, yani hoşunuza gitti.
Evet. Çok zevk aldım yani. Ee, tarihimizi tanımaya çalıştık bayağı. Ee,
Çanakkale faslı nasıl geçti? Çanakkale nasıl?
çok, çok gururlandım.
Etkilendi.
Evet, çok etkilendim.
Var mıdır sizin köyden de Çanakkale'den olan dedelerden, dedelerin
Ee, savaşa katılanlardan vardı.
Var değil mi?
Vardı, evet.
E, orada işte kaldı.
Benim dedem de e, askeriyede kalmış ama askeri hastanede Keşan'da. Savaşa katılmadan.
Savaşa katılmadan. Peki, çok teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, Balıkesir heyetinde Alman misafirler de var. Onları da e, eşiyle birlikte e, Balıkesir'e getirdiler. Daha doğrusu Türkiye gezisine. E, bir kere hoş geldiniz diyelim.
Erstmal willkommen.
Evet. Daha önce Türkiye'ye gelmişler mi?
Ja, vorher schon in der Türkei war.
Ich war schon mal in der Türkei.
Gelmiştim, Türkiye'ye daha önceden gelmiştim.
Peki Balıkesir?
Balıkesir
Hier noch nicht.
Evet.
İlk defa.
Tamamen sizin misafiriniz olarak mı geldiniz?
Evet.
Tamam. Peki e, İstanbul ve Balıkesir. Balıkesir'i nasıl bulmuş bir e, sizlerle, e, siz orada dostsunuz tabii ki, e, dostlarının memleketini e, nasıl bulmuşlar?
Also der jetzt meinte Freunde, also ihr seid jetzt meine Freunde, Eingeladen. Wie ist das in Balıkesir? Wie hat's, wie hat's euch gefallen?
Also ich kann nur sagen, bisher fühlen wir uns hier wohl. Ist eine überschaubare Stadt im Gegensatz zu Istanbul und von daher fühle ich mich hier und das gilt auch für Nathalie besonders sehr, sehr wohl.
Çok rahatız, çok beğendik. Ee, özellikle tabii İstanbul'dan e, daha farklı gördük. Yani en azından e, bazı şeyleri daha iyi kontrol, e, gözleyebiliyoruz, iyi kontrol edebiliyoruz. Tabii ki İstanbul büyük olduğu için kalabalık geldi.
İstanbul çok kalabalık geldi herhalde.
Balıkesir o yandan çok çok iyi.
Evet.
Natürlich als Tourist würde ich äh, Istanbul gehen, aber ähm, wenn ich familiär etwas machen würde, würde ich hier in Balıkesir
Doğal.
Ee, İstanbul'a turist olarak e, tabii ki severek gitmek isterim ama ailece oldu mu Balıkesir'i tercih ederim.
sein.
Tabii bir de bizim e, sahillerimiz var tabii ki. Onlar da yazın daha güzel oluyor.
Strände ja äh, so jetzt Ayvalık, Sarımsaklı, waren wir ja auch gestern da. Äh, bei Binurcu Hotel, kannst du dich noch erinnern?
Ja, ja.
Und wie war das so am Meer?
Also hier sind fünf Sterne oben dran. Man merkt natürlich den Unterschied, aber auch da haben wir uns wohl gefühlt. Natürlich.
Ha, rahat, rahat ettik diyor yani sahilde.
Evet.
Güzeldi.
Peki <clears throat> e, Balıkesir'in yemeklerini höşmerim yedirdiniz mi mesela? Höşmerim.
Ja, Höşmerim, also mit Käse. Grieß und Käse habe ich dir schon gesagt. Das ist, das gehört nur unser, zu unserer Stadt, also unser Teil. Wie, wie gefällt's dir?
Also ich habe alles hier, nicht alles, aber fast alles probiert.
Hemen hemen hepsini yedim.
Und es war alles wunderbar, lecker, gut gewürzt, so wie ich mir das vorstelle, in der Türkei zu essen.
Evet, tahmin etmiştim yani böyle lezzetli, çok güzel, çok hoşuma gitti.
Özellikle höşmerimi ayırabildin mi? Evet.
Ben e, e, tavsiye ettim, yediler.
Yediler.
Evet, çok beğendiler. Dedim Balıkesir'e has.
Peki kahve, Türk kahvesi e, içtiler mi? Nasıl buldular?
Ya eşi çok Türk kahvesine bayılıyor.
Bayılıyor. Evet.
Ya türkische Kaffee, also Natalie mag ja.
Natürlich habe ich den auch probiert.
Ja, ja, çok
Ich mag
Ama
seviyor.
Kaffee.
Almanya'da da vardır herhalde değil mi Türk kahvesi, var mı?
Var, var, var.
Poşetlerde var değil mi? Var. Evet.
Almanya'da da var.
Peki e, yine gelmek, e, gelmeyi düşünür mü? Oradaki eşlerine, dostlarına, e, tanıdıklarına Balıkesir'le ilgili izlenimlerini anlatır, onları da buraya gönderir mi? Fahri olarak bize, e, turizmimize katkıda bulunur mu?
Also würdest du, erste Frage, erste Frage, würdest du nochmal hinkommen? Und zweitens, nach dem Urlaub jetzt in Oberhausen, würdest du auch deine Freunde Balıkesir und die Türkei empfehlen?
Also auf jeden Fall komme ich gerne in die Türkei. Ich habe schon so viel gesehen und das hier ist neu und ähm, an der See zu baden, wo wir vorbeigefahren sind, bei euch zum Beispiel, das würde ich auf jeden Fall auch gerne machen. Aber auch hier fühle ich mich äh, sehr wohl, natürlich.
Evet. Burada da çok rahatım Balıkesir'de. Tabii ki tavsiye edeceğim. Tekrar da gelmek isterim diyor yani.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Türkçe, Türkçe öğrendiği kelimeler var mı?
Ee, hast du Türkisch oder paar Wörter gelernt? Teşekkür ederim mutlaka.
Teşekkür ederim.
Ya.
Ähm,
Teşekkür ederim. Evet, başka? İyi akşamlar. Evet. Su, çay, tea, çay.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Tamam.
Hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kal. Anladım ben. Hoşça kal dedim. Peki siz de hoşça kalın. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sevgili seyirciler, bizim e, Almanya'da sürekli gittiğimizde kamera gene elinde e, bize çekimlerde yardımcı olan Mustafa Güleç kardeşimiz de burada. Mustafa, sen ekipten değilsin, ayrı geldin. İzin için geldin ama bu akşam buradasın, onlarla birlikteysin.
Evet.
Görüntülemeye, kaydetmeye devam mı yine?
Evet. Yani e, Almanya'dan sizinle de çok e, çekimler yaptık.
Evet.
Burada tekrar karşılaştık. Çok memnun olduk. Orada Almanya'da da bahsettiğim gibi bu Balıkesirler Derneği için elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız ve yapıyoruz. Tatile geldik. Grubun da burada olduğunu biliyordum. Dedim bugün de burada takip edelim.
Yine kayıtları alıyorsun ve orada onlara göstereceksin tabii.
Tabii tabii tabii.
Benim işim bu diyorsun.
Evet, yani e, kamerasız yola çıkmam biliyorsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi ki e, sen orada o işi yapıyorsun. Çünkü biz gittiğimizde bizimle e, orada çok ilgileniyorsun. Sağ ol. E, görüntü almamızı sağlıyorsun. Oradaki Balıkesirlilerin yaşantısını biz de burada Balıkesir'e, Balıkesirlilere aktarıyoruz.
Evet, evet, aynen öyle yani memleketimiz için ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Her şeyi yaparız diyorsun.
Tabii, tabii.
Peki çocuklar nasıl, memnun mu? E, nasıl, ne izliyorsun gene?
Merve?
Ne bakıyorsun orada?
Ben e, fotoğraflara bak.
Çok fotoğraf çektin mi sen Türkiye'de?
Ben değildim, babamdı.
Baban mı çekti? Gel bakın. Sen nasıl? Babanla çok gezmişsin duyduğuma göre. Nerelere gezdin? Bir bize anlat bakalım birkaç tanesi.
İstanbul'a gittik.
Başka?
Eee, Üsküdar'a.
Üsküdar'a değil mi?
Evet.
Üsküdar güzel miydi?
Evet. Çok güzel.
Ama Balıkesir kadar güzel değildir canım. Köye de gittiniz mi?
Yo, köye bu hafta gideceğiz.
Bu hafta köyünüzün ismi ne? Söyle bakalım.
Ayaklı.
Hangi, e, nerede ayaklı?
Ee, İvrindi'de.
İvrindi'de. Köyü unutmayacak bu. Böyle gelmeleri çok iyi oluyor. Nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Daha önce siz ekip olarak da gelmiş.
Yok, ekip halinde hiç gelmedim.
Gelemedin değil mi?
Evet, gelemedim.
Ama bir kere de Mustafa bunları ekip olarak da gönder. Ee, gelsinler. Çünkü camilere, İstanbul'da her yere geziyorlar. Turistik yerlerin her yerini geziyorlar. Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, Türkiye'de e, misafirleri, Almanya'dan gelen misafirleri havaalanından alıp son güne kadar havaalanında yine onları dönüşte de teslim eden arkadaşımızla birlikteyiz. Sizi tanıyalım.
Ben Tahir Asar.
Evet Tahir Asar.
Balıkesir Turizm İşletmesi'nde e, yönetimindeyim.
Evet.
E, bu arkadaşlarla dört seneden beri her sene e, beraber Türkiye'yi geziyoruz.
Güzel bir şey yapıyorlar değil mi?
Tabii bence çok güzel. Niye diyeceksiniz? E, çünkü bizim Balıkesir'in ilçeli her seferinde bir ilçesini gelen misafirlerimize tanıtmaya uğraşıyorlar. Yani bunu Avrupa'da tanıtmak kadar güzel bir şey bence yok.
Tabii. Herkes de yapamıyor bun, bunları. Onun için onları da tebrik etmek.
Evet, tebrik etmek lazım bu konuda kesinlikle.
Peki. Şimdi e, gerçekten bunu devam ettirin. Güzel bir şey yapıyorsunuz. Balıkesirliler Derneği olarak memleketinizi, e, köyünüzü, kentinizi unutmamak ve unutturmamak için e, buradasınız. Çok teşekkür ediyoruz biz size bu e, duyarlılığınızdan dolayı.
Biz teşekkür ediyoruz. Zaten e, derneğimizin kuruluş amacı o. İnsanımıza hizmet etmek. Balıkesirli'yi Avrupa'da olsa, Avrupa'da da olsa e, bildiğiniz gibi elli yıldan beri Türk insanı e, Almanya'da yaşıyor yani. Ve oradaki Balıkesirlilerin Balıkesirliler kal, olarak kalabilmeleri için e, derneğimizin kuruluş amacı olan tanıtım ve e, yaşama, yaşatma üzerine çalışmalarda bulunmaya devam edeceğiz.
Peki.
Ve e, bu çalışmalarda bizlere yardımcı olan, bizlere büyük destek veren, başta e, Balıkesir Belediye Başkanımız İsmail Oktay'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda da bizleri destekleyen, bakın biz e, on üç tane yönetim kurulu üyesiyiz. Ben başında olmak üzere bizim yapacağımız fazla bir şey yok. Bu insanlarımız, üyelerimiz, Balıkesirliler olmadığı zaman ne böyle bir gezi düzenleyebiliriz, ne altı Eylül'ü Almanya'da kutlama imkanımız olabilir, ne de Hıdırellez yapabiliriz. Bu birlik, beraberlik üzerinden derneğimiz e, devam ediyor ve inşallah da devam edecek. Teşekkür ederim.
Peki, ben de çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, Almanya'dan e, gelen Balıkesirliler Derneği üyeleri e, bu akşam Asya Termal'de yemek yediler ve bu gece burada kalacaklar. Sonrasında e, gezmeye devam edecekler. Biz de onlarla bu akşam burada birlikte olduk ve onların duygu ve düşüncelerini aldık. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.